Hoş geldiniz. Bakalım. Sana mı soracağım ah ne yaşayacağım ah Tenimde neyi nasıl taşıyacağım Özgür ruhlar meydan okurlar Bilirim hep kime kafa tutacağım Bitmiyor bitmez mücadele Oğlum. Bizimki bilerek kadere müdahale Başka herkesin hayat şarkısı Bana can bonomo sana dale don Bu hayat sana verilen armağan Çok var yaşayan o paketi açma Sizce ince ince bulur hak yerini günü gelince kiminin yarası kiminin parası bitmiyor Oo, da. Bir şey düşününce. <laughs> Her şeye rağmen devrilmediysem sebebi içindeki de hey gidi hey hey kalk sen ayağa aykır dünyaya. inananlarındır değil mi? Yaşamak dediğin çalışmaya tabi Ben sana ırgat sen aristokrat yok ya Haksız mıyım abi? Filler tepişir ezilir çimenler Saymayı bilmeyen rekortmenler Sabah altıda kalkıp işe gidiyor Gerçek hayattaki o süpermen Adımı. Olacaksın halk, kırılır bir ben gün her çak Tut elinden hayalinin koş, run forest run. Açılır fark ya yenileceksin, ya yeneceksin pes etmek hiç yok. Deneyeceksin tek bir şartla bak bu hayat yolunda kimseye boyun eğmeyeceksin. Her şeye rağmen devrilmediysem. söylemek istiyorum bu arada aslında yani klip gayet iyi klibe çöp yazmış ya, şarkı hani okey bu arada şarkı da öyle şey değil ha hani artık o kadar aaa gibi vah, vah. falan bilmem ne yani o kadar değil kesinlikle hani bir daha açıp şarkıyı dinler misin ne zor hayır dinlemem ama klibi bir daha izlesem yüksek ihtimalle ağlarım Yani özellikle şunun herkes farkında değil mi, ee, son zamanlarda özellikle böyle trans, e, trans bireyler üzerine, trans birey mi demek doğrudur efendim, doğrudur diye tahmin ediyorum kusura bakmayın lütfen yani e, yanlış bir şekilde telaffuz ediyorsam da e, Trans bireylerle alakalı o kadar fazla nefret söylemi var ki, o kadar fazla var ki ama ya mesela buna yer verilmesi benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü gerçekten de ciddi ciddi e, insanlar trans oldukları için mezun oldukları bölümlerdeki işlerde çalışıyor. Gerçi artık hiçbirimiz işlerde çalışamıyoruz ama bir de ekstradan bu sebeple ayrıştırılıyorlar. E, kendi Kendilerini hissettikleri cinsiyete ait olabilmek için e, bir ameliyat oluyorlar mesela. E, bu ameliyatı olabilmek için bile çok anormal paralar ödemeleri gerekiyor. Bilemiyorum. Ben klibi çok beğendim. Sinirlenebilirsiniz <laughs> isterseniz ama gerçekten klibi çok beğendim. Anıl hoş geldin hoş geldin. <laughs>